Bu arada buradan karaktere bakabiliyoruz. Bakın benim karakter böyle. Arkasında göz var gibi ama. Neyse işte böyle bir oyun. Bir dakika, iskelet sesi geliyor. Oo, hava kararıyor şimdiden. Yatağımı hemen yapmak zorundayım yoksa iskeletler gelip beni yiyebilir her an. Ne an olacağı belli değil arkadaşlar şimdi. Kütüt. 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 Ve küt yatak. Barararam. Şimdi yatağı yaptığımıza göre işler kolay. Hadi yeniden doğma noktası ayarlandı. Gece oldu be ya. Hadi be ya. Yatak uyuyak be ya. İşimiz var. İşimiz var bizim be. He. Sabah oldu. Selam domuz adam. Ek yatağımızı alalım. 2 saniyede kırdım yatağı, nasıl şey bir şeyse. Deliyim. Biraz da odun keselim. Çünkü ev yapacağız. Ev yapacağım. Sonra fırın yapacağım. Sonra acıktım. Ben bunları öldürmem. Yavrusu var yavrusu. Çok tatlış bir yavrusu var. Şurada tam ortada duralım. Hem taş hem de kum var. Kumun içinde ne oluyor? Selam. Bay bay. Odun adam. Bakalım kaç yaşındaymış. 3 yaşında. Yok lan 4 yaşındaymış. 4 yıldır burada duruyorsun. 4 yılda nasıl o kadar büyüdün acaba? O düşünüyorum ben. Daha deminki ses kimden geldi? <laughs> Biri <laughs> höhledi. Sanırsam dibimde at var. Şöyle birazcık çekeyim de şeyi. Tabi. Ulan senin yüzünden. Daha deminki çocuğun annesi değildir umarım. 2 tanecik çocuk var burada. Ha kömür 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 çok lazım. Kömür harbi lazım ama be. Kömür yer miyiz? Yeriz. Şeker kamışı var ama yok, umurumda değil. Ya ben şu sudan çıkmayı sevmiyorum ya. Şimdi şu çubuğu seçelim de şeyin canı gitmesin. Ve geldim. Selam kömür. Nasılsın? Şimdi seni kazacağım. Küt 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 küt. Bir tane mi ya? Gerçekten bir tane miydi? Suyun altında bir şey var mı? Aa, balık var. Gel buraya balık adam. Seni çok güzel aklamak istiyorum. Senden güzel et yapılır ha. Neyse boş. Tiplere bak. Anne çocuk gidiyor, ikisi de koşa koşa. Neyse ben şuraya evimi yapayım. Şununla çık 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 çık. Bu bence yeter ya. Şimdi şunları koyalım çünkü bunlar pek lazım değil. Huş da lazım değil ya. Huşu boştan aldık.
Hadi abim. Biraz hızlısı bak. Birazcık seri. Çok değil. Azıcık. Bal kabağı var bak orada. Orayı dikeceğim evi. Bal kabağı gördüm. Neden bal kabağının dibine ev dikeyim ki ben? Bir de düşünsenize evi dikiyormuşum. Birkaç yürüyorum bir adım. Orada köy var. <laughs> O zaman gıcık kaparım ben. Evet bal kabakla. Neden buradasınız? Neyse. Ben biraz yürüyeyim, belki köy bulurum. İki at iç içe geçmiş. Şimdi de zıpladım. Yok abi ya. Burada köy olmaz. Köy yok. Gidelim. Köy olsa ama direkt yağmalarım. Şurayı mı yapsam evi? Yok. Evi yapma bölgesi seçiyorum. Oha, atların güzelliğine bak lan. Gri at. Nasılsın? Üzerine bineceğim. Dur. Bindim. Oha lan, direkt arkadaş oldu. <laughs> At bey ama ben seninle gidemeyeceğim. Benim de eğer yok. Eğer nasıl yapılıyor lan bu arada? Yerim yok ki aga benim. Neyse goodbye. Şöyle mi ineceğim ben? Nasıl ineceğim lan ben? He. Ben acıkmışım. Aga ben bir köy bulup geleyim. Game moddan hemen geleceğim. Fiu. Evet yaptık. Köy buldum. Bu arada hiçbir şey eşya almadım, bakabilirsiniz. Tek amacım şu an ya yemek. Aha yemek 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 yemek. Bunu hangi köylü diktiyse sorry kanka. Çok acıktım. Şu Minecraft'ın yeme sesine bayılıyorum ya. Öyle güzel yiyor ki. Çok güzel bir yemek sesi. Enes sana da söyleyeyim lan nasıl yaptığımı karakter taktiğini. Bence videonun sonunda söyleyeyim. Hatta söylemeyeyim. Tamam doyduk. Selam köylü adam, nasılsın? Şöyle senden bir cesaret yapılır he. Ama şimdi Iron Golem'iniz var sizin. Biliyorum ben onu. Benim amacım şu an yağmalamak köyü. Köyü yağmalayacağım birazcık. Ya yağmalamak deyince de aklıma hep şey geliyor ya. Depremde bazı şerefsizler köy yağmalıyor. Şey işte yağmalıyorlar. Ondan nefret ediyorum ama Minecraft bu oyun aga. Bu oyun. Oo, bak buraya şey koymuşlar ki düşek. Ana pepeş köy. Pepiş. Bebiş köy. Burası küçük bir köy aslında. Şunları toplayalım. Burası çok ekmek var. Saman balyası. Siman bilyası. Saman balyası. Aa, böyle görünce saman balyası yumrukladığımı aklıma hep Dream geliyor bu sefer de. Dream. Dream. Dream on. Dream on. İşte o Dream geliyor. Minecraft speedruncısı Dream. Dream ne ya? <laughs> Dream. O adam hep geliyor aklıma. Ben öylesine oynuyorum. Speedrun yapsam ben gitmiştim.
Maden lan bu. Oha, adamlarda maden bile var. Madenleri var lan adamların. Ama bayağı vurdu. Aa, orada sandık var. İnşallah yemek vardır. Ben çünkü 2, 3, 34 havuçtan duramam. İstanbul plakası. İstanbul plakası. Ben niye geçemiyorum? İnşallah. Yes. Bunlar çöp iş bunlar. Bir ekmek buldum, iyi. Ya. Şu arkada da ev vardı. Hemen o eve de gidelim. Hui. Selam arkadaşlar. Bu bayağı büyük bir köy. Minnak minnak değil bu. Kocaman köy. Ananın demir. Aa! Altın mı o? Yok. Altını zaten daha. Ana pamuş. Pamuk bir kedi. He bu arada bizim babam eve kedi aldı. Yani o kuşların son günleri sanırsam. <laughs> Aldı ama British kedi aldı. Ne nadir. Merak etmeyin, videosu hemen gelir. Ama bu şira... Neredesin lan? Aa, bunun gibi küçücük kaldı. Yani eğitecek kuşları yemesin diye. Yalnız harbi bu köyde çok az sandıklı ev var. Fakir misiniz lan siz? Aa, burası burada var, hemen yağmalayalım. Ham nem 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 severiz. Pusula. Pusula ne işe yarıyor lan? Ama pusula sayesinde evini bulan bir sürü YouTuber var. Tamam, aç değiliz. Whopper, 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 do it, triple whopper. Şu evden bir şey çıkar ya. Rahat çıkar ha bu evden. Oo bak burası güzel işte. Aa, Iron Golem. Iron Golem beyefendi. Şimdi seni yok edeceğim. Baltayla bunları öldürüyoruz değil mi? Bismillah. Vuramadım. Hui! Tiplere bak domuzlar. Oha lan 500'den gel. 500'den geliyor arkadaşlar, kaçın. Hadi lan geliyorsa buraya gel de beni öldür. <laughs> Ebesinin nikahı kadar çıktım. Gelemiyor mu? Öldüremiyor mu? Biraz ananı. Çok indim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Küçük, küçük, küçük. Tamam, burada öldüremezsin. Hadi yiyorsa öldür lan burada. Bir düşüyormuşum yine aşağı. Tamam. O şu an bize vuramıyor. Öyle tip tip bakıyor. Ya hadi sıçtın. Tamamdır. Zortingen. Goodbye. Kırıldı. <laughs> Bir de kazmayla dalıyorum değil mi? Elimle mi kırayım? Ne yapayım adam? Şöyle zıplayalım. Ha zaten bizde var değil mi? Küt. Küt. Çat. Çat. Çatut. Tekini şöyle. Tekini şöyle.
Şaştım yine, şaştım yine, şaştım, şaştım, şaştım yine. Kır. Aha demir, demir, demir. Demirlerimizi aldık. Demirler alındı. Yola devam mı? Hala mı var lan? <laughs> Ne kadar çıktım ben. Normalde bir Iron Golem'i öldürmek için 3 stack çıkmalısınız. Ben 5-6 stack çıkıyorum. Beta olunca böyle oluyor ya. Kasıyor. Tut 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 tut. Tut tut tut. Tut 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 tut. Uyku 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 uyku. Uyku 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 uyku. Yorgunum, uykuma ihtiyaç. Uyku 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 uyku.